Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere yirmi bir Aralık Perşembe günü A yüz bir marketlerine gelecek Volta Yide elektrikli mopedi inceleyeceğiz. Birazdan e, detaylı olarak da göstereceğim arkadaşlar. Elimde bir adet mevcut. Videoyu açacağım birazdan. Öncelikle arkadaşlar bu motor daha önceden gelmişti. Tekrardan geliyor. yirmi bin, yirmi sekiz bin ve tekrardan yirmi sekiz bin liraya geliyor. Kış ayı olduğu için yüz bir şu an stok eritmeye çalışıyor herhalde Volta fabrikasıyla birlikte. R K S de aynı şekilde gördüğüm kadarıyla hepsi burada ve BİM üzerinden stoklarını eritmeye çalışıyor arkadaşlar şu an gördüğüm kadarıyla. Fiyatlar yani, e, uygun kalıyor o yüzden. Ama tekrar gelir mi gelmez mi hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü sürekli A yüz birin uygulaması üzerinden tekrardan stoğa giriyor. Hani bu bir hafta sonra, bir hafta önce A P X beş gelmişti mesela. Dün, e, A yüz bir uygulamasından bildirim geldi. Bir baktım tekrardan stoğa girmiş. Hani ondan önce de altmış bine gelmişti. Bir de altmış bine geldi. Bir daha internet stoğundan tekrardan açıyorlar altmış bine. Onun da zaten normal stoktan hiçbir farkı yok. Zaten hepsini internet üzerinden sipariş veriyoruz. Arkadaşlar şimdi, e, ben videoya geçeceğim. Şöyle, e, biraz ilkel bir yöntemle olacak ama, e, böyle yapalım. Arkadaşlar şimdi motorumuzda iki adet oturma yeri mevcut. E, burası biraz, e, görüntü olarak kötü gözüküyor. Tek kişilik olsa aslında daha güzel olurmuş, e, dedim ben ama, e, iki kişilik yapmışlar böyle. Arka motorumuz bin beş yüz watt. E, mekanik disk değil, hidrolik disk arkadaşlar. O açıdan biraz güzel olmuş. Hidrolik disk fren var. Tepkimeleri çok güzel. E, bin beş yüz wattlık kalın bir tekerimiz mevcut. Videoda gösterebildiğim kadar. Süspansiyonlarını test edemedim arkadaşlar. E, çünkü ben bunu sıfır olarak satıyorum. O yüzden, e, çok fazla test edemedim ama, e, şu an gördüğüm özellikleri kadar size anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Aynası, e, gerçekten küçük ama çok kaliteli bir aynası var arkadaşlar. Onun dışında önceki modelde tek anahtar mevcuttu. Bunda, e, bu açıp kapatma, bu kontağı açıp kapatma anahtarı. Şu gördüğünüz anahtar, e, ön taraftaki direksiyon kilidi için. Bu da uzaktan kumanda, uzaktan açıp kapatmak için. Şu tuşa basınca, iki kere basınca açılıyor. Kapatmak için de, e, şuna mı iki kere basıyorduk? Alarmlı bir şekilde kapanıyor. Yanlışım yoksa şu an ötmesi gerekiyor. Ötmedi ama bir şekilde alarma da takılıyor.
Ee, eğer uzaktan açarsanız öndeki ışığı açılmıyor. Kontaktan açmanız gerekiyor ışığın açılması için. Bir iki defa. Ondan sonra burada vites geçişi için bir tuş var. Frene basmadan e, gaz yemiyor. Bir kere frene basmanız gerekiyor. Aynı motor mantığıyla yapmışlar. Bu tuşa bastığınız anda burada vites değiştiriyor. bir, iki, üç olmak üzere e, üç tane vitesi var. Onun dışında burada bir akü göstergemiz var, hız göstergemiz var, kilometre göstergemiz ve e, uzun kısa far var. Başka üzerinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Onun dışında burada sinyallerimiz var. Sağ sinyal, son sinyal ve e, uzun kısa ve korna olmak üzere üç tane daha tuşumuz mevcut. Ön taraftan arkadaşlar böyle duruyor. Tekeri gerçekten çok kalın. Hani dengeyi kaybedip düşme ihtimaliniz çok düşük eğer bisiklet sürdüyseniz, ama e, düşme ihtimalinizin düşük olmasıyla birlikte sürmesi de bir hayli o kadar zor, yön vermesi de bir hayli o kadar zor arkadaşlar. Burada açılıp kapanır bir e, şeyimiz var arkaya oturanlar için. Onun dışında akümüz e, selenin altında. Onu da e, direksiyon kilidiyle, bir saniye, direksiyon kilidiyle e, aynı bir kilidimiz var. Zaten açıkmış. Bu şekilde açılıyor arkadaşlar. İçerisinde altmış volt on iki amper bir batarya mevcut. Altına çıt çıt da yapıştırmışlar. Yerinden kesinlikle oynamıyor. Yanında da bayağı bir boş alan var. Hani ne bileyim buraya e, eşyanızı koyabilirsiniz. Küçük bir e, bölüm var. Hani koyup koymamak size kalmış. Bu kadar arkadaşlar. Hani motor bu. Olay bu. E, teslimi iki ay sürüyor arkadaşlar. Ben tes-, e, sipariş verdikten iki ay sonra teslim aldım. Gecenin dokuzunda servis aradı beni gel al diye. E, gittim on saat on civarı aldım servis. Bir de adam gecenin dokuzunda arıyor beni. Ondan sonra diyor ki işte gecenin onu hala bunlarla uğraşıyoruz. Yani firmanın stresini <laughs> benden çıkartmaya çalışıyordu. O da gerçekten e, biraz komik bir olaydı. Yani arkadaşlar bu şekilde bisikletimiz bu. Olay bu. Plaka, tescil hepsini yaptırmak zorundasınız. Sigortası yok. Plaka tescili yaptırmak zorundasınız. Olmadan trafiğe çıkamazsınız. Köy yolunda sürebilirsiniz. Köy yolunda sıkıntı yok. E, iki ay içinde teslim ediyorlar. E, çünkü çok yoğunluk var. Çok fazla bir talep var. Çok fazla bir talep olduğu için e, maalesef e, Geç yolluyorlar. Hani erken yollar mı yollar mı yollama ihtimali var arkadaşlar ama zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Çünkü tekrardan e, stok eritmeye başladılar. V S ikiler, V S birler, onlar bunlar sürekli satışta olduğu için ben iki aydan erken geleceğini zannetmiyorum. Ona göre paranızı bağlayabilirsiniz. Bunu eğer sürmek istiyorsanız fiyatları uygun ama kışın süremeyeceğiniz için bir yerde de bekletmeniz gerektiğinizi aklınızda bir kenarında tutun arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.